Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar, kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bizleri soracak olursanız çok çok iyiyiz arkadaşlar. Bugün ben ne yapıyorum? Şöyle acılı sos yapıyorum arkadaşlar. Şöyle biberlerim var, yıkadım güzelce. Hemen şöyle uç kısımlarını alıyorum. Bu şekilde doğruyorum. Acı ve tatlı karışık bunlar arkadaşlar. Çok fazla acı olmaması için karışık koydum. Şimdi şöyle biberlerimi doğruyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, kış yaklaşıyor artık yavaş yavaş. Kışlıklarımızı yapmaya başladık. Şimdi böyle kıl biberlerden yapacağım. Ayrıyetten şöyle e, kırmızı biberden de koyacağım. Kapri biberden. Çok güzel bir sos çıkacak ortaya arkadaşlar. Allah yapıp yemeği nasip etsin herkese. Her mevsimin ayrı ayrı güzelliği var. Kışın ayrı güzelliği, yazın ayrı güzelliği. Farklı farklı arkadaşlar. Her mevsimin ayrı güzelliği, özelliği var. Kışın mesela tarhana çorbası, mercimek çorbası, ne bileyim çorbaların yanında çok güzel böyle acılı sos gider.
Bakalım salça da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar bu sene. Biraz kendim yapmayı düşünüyorum salçayı. Şimdi ben böyle biberlerimi doğrayıp size döneyim arkadaşlar. Şimdi kıl biberlerimi doğradım arkadaşlar. Şöyle kapri biberlerimi doğrayacağım. Böyle bu şekilde doğrayacağım. Böyle bu şekilde. Çok fazla da büyük değil, çok fazla küçük değil. Şöyle şöyle doğrayacağım arkadaşlar. Bu arada dışarıdan sesler geliyor. Şu camımı kapatayım bir.
Evet, kapri biberlerimi de doğradım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce ocakta birazcık çevire çevire pişireceğim. Çok fazla pişirmeyeceğim. Az bir şekilde. Şimdi de domateslerimi arkadaşlar kabuklarını soyacağım. Fakat kabuklarını atmayacağım. Kabuklarını ayrıyetten kaynatıp tekrar blenderdan geçireceğim ve harika bir sos oluyor arkadaşlar. Tabii blenderdan geçirdikten sonra süzeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın domateslerimi soydum. Görüyor musunuz ne kadar kabuğu çıktı? Bunları kesinlikle atmıyoruz. Kaynatıyoruz. Blenderdan geçiriyoruz. Süzüyoruz. Aynı e, çok güzel sabah kahvaltı ekmeğinizde sürebilirsiniz bile. Güzel bir sos oluyor arkadaşlar. Bundan hemen hemen bir kavanoza yakın çıkıyor. Şimdi e, biberlerimi de gördüğünüz gibi doğradım. Ne yapıyorum? Hemen onları şöyle bir ufaktan blenderdan geçiriyorum. Pardon, yanlış takıyorum. Mı acaba? Ne oldu? Aa, bunu koyacağız tabii. Bazen böyle dalgınlıklar oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Of, ama acı koktu ha. Bayağı da acı olacak inanın. Bayağı da acı olacak. Fazla parçalamamak için şey yapmadım. Şunları bir iri kalanları alayım içinden.
Evet, bu daha güzel parçalandı. Bunu biraz daha fazla şey yaptım arkadaşlar. Bakın. Çok güzel oldu. Harika oldu. Evet. Hemen ben bunu bir sudan geçirip daha sonra domateslerimi Şimdi domateslerimi doğrayıp ben size tekrardan dönüyorum arkadaşlar. Şimdi sıra geldi domateslerimize.
Hemen bunu da tencereme alıyorum. Tekrardan kalan domatesimi de koyuyorum. Şöyle arkadaşlar, altı tane sarımsağım var. Onları da atıyorum. Uf, sarımsak da güzel koktu domatesin içinde. O kadar güzel koktu ki. Şimdi bunu da domatesimin içine boşaltıyorum. Arkadaşlar ya, her şeyin kolaylığı çıktı. Eskiden böyle miydi? Şimdi koy makineye, doğra. Koy makineye, parçala. Değil mi arkadaşlar? Hemen şimdi ne yapıyorum? Tuzumu atıyorum.
Biraz pul biber. Biraz karabiber. Çok azıcık da kendi yaptığım nanemden. Şimdi hemen ocağımın üzerine alıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir küçük tencerem var. Hemen kabuklarımı da böyle küçük tencereme alıyorum. Hemen ocağımın üstüne koyup kaynatıyorum. Şöyle arkadaşlar biraz daha sirke atıyorum. Evet arkadaşlar, biberlerim şu anda olmak üzere. Gördüğünüz gibi. Şu anda da bak kabuklarım kaynıyor. Domatesimin kabukları. Şurada da domatesim kaynıyor. Arkadaşlar kabuklarını kaynattım. Bakın ne kadar güzel. Sabah kahvaltısında ekmeğinize sürün, yiyin. Ne kadar da çıktı görüyor musunuz kabuklardan? Kabuklarımızı atmayalım domateslerimizin arkadaşlar, bakın. Bunu ben sabah kahvaltısında ekmeğe sürüp sos yapacağım. Bu da kabukları. Artık tortusu. Kabukların tortusu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi acı soslarım oldu. Hazır. Şu kahvaltılık için yaptım arkadaşlar. Kabuğundan yaptım e, sosum. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Hemen ters çeviriyoruz. Kaynar kaynar. Bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.